Hollanda'da Temyiz Mahkemesi uluslararası insancıl hukuk ihlalleri sebebiyle İsrail'e F-35 savaş uçağı parçalarının satışının durdurulmasına karar verdi. Lahey Temyiz Mahkemesi verdiği kararda uluslararası insancıl hukuk ihlalleri sebebiyle İsrail'e F-35 savaş uçağı parçalarının satışının durdurulmasına hükmetti. Mahkemeden yapılan açıklamada insan hakları örgütleri Oxfam, Novib, PAX ve The Rights Forum'un İsrail'e F-35 savaş uçağı parçalarının ihracatının durdurulması talebini reddeden mahkeme kararına ilişkin temyiz talebinin kabul edildiği belirtildi. Açıklamada İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarında sivillere verdiği zararı yeterince dikkate almadığı kaydedilerek Hollanda'nın İsrail'e F-35 parçalarının ihracatını 7 gün içinde durdurmasına hükmedildiği bildirildi. İsrail'in F-35 savaş uçaklarının Gazze şeridinde insancıl hukuku ciddi şekilde ihlal etme riskinin açık olduğuna dikkat çekilen açıklamada, İsrail'in saldırıları aralarında binlerce çocuğun da bulunduğu sivilleri orantısız şekilde öldürmüştür ifadelerine yer verildi. Hollanda'nın taraf olduğu çeşitli uluslararası düzenlemeler uyarınca insancıl savaş hukukunun ciddi şekilde ihlal edilme riskinin açık olduğu durumlarda askeri teçhizatın ihracatını yasaklamak zorunda olduğu hatırlatılan açıklamada, bunun Hollanda'dan İsrail'e hiçbir F-35 parçasının ihraç edilemeyeceği anlamına geldiği belirtildi. Açıklamada Hollanda Dış Ticaret Bakanlığı'nın İsrail'e F-35 savaş uçağı parçalarının satışına imkan veren 2016 tarihli ihracat lisansını durdurması gerektiği ifade edildi. Davada insan hakları örgütleri 4 Aralık'ta yapılan duruşmalarda İsrail'e F-35 parçalarının ihracatının İsrail'in Gazze'de işlediği muhtemel savaş suçlarına Hollanda'nın ortak olması anlamına geldiğini kaydetmişti. Avukat Lisbeth Ziegfeld, duruşmada yaptığı açıklamada devlet İsrail'e F-35 parçası teslimatını hemen durdurmalı ifadesini kullanarak mahkemeden bu parçaların ihracatına yasak getirmesini talep etmişti. İlk derece mahkemenin 15 Aralık'taki kararında Hollanda'nın daha önce tesis edilen lisans kapsamında İsrail'e F-35 parçası satışını durdurmak zorunda olmadığı belirtilmişti. Kararda Hollanda'nın İsrail'e F-35 parçaları sevkiyatı kararı alınırken ilgili menfaatleri gözettiği ve söz konusu karara makul şekilde ulaştığı sonucuna vardığı kaydedilmişti. Lahey Temyiz Mahkemesi'nde 22 Ocak'ta yapılan duruşmada insan hakları örgütlerinin avukatları Hollanda hükümetinin İsrail'e F-35 parçaları sevkiyatını durdurması talebini reddeden ilk derece mahkemenin kararını bozmasını istemişti. İnsan hakları örgütlerinin avukatı Ziegfeld, F-35 parçalarının ihracatının İsrail'in Gazze'de işlediği muhtemel savaş suçlarına Hollanda'nın ortak olması anlamına geldiğini belirtirken, Mahkemenin ilk verdiği kararda ihracatı durdurmamasının hukuken yanlış ve eksik bir değerlendirme olduğunu ileri sürmüştü. Birleşmiş Milletler kuruluşlarınca Gazze'de ihlaller tespit edildiğini belirten Zegveld, Temyiz Mahkemesi'nden Hollanda'nın İsrail'e F-35 parçaları sevkiyatını durdurması yönünde karar almasını talep etmişti. Hollanda Devleti'nin avukatları ise Gazze'deki durumun henüz karmaşık olduğu, ülkenin ekonomik menfaatleri için F-35 satışının gerekliliği, ikili ilişkilerin önemi ve Hollanda yapmasa dahi diğer ülkelerin satmaya devam edeceği şeklindeki gerekçelerle İsrail'e F-35 parçaları gönderilmesini durdurma zorunluluğu olmadığını öne sürmüştü.